Arkadaşlar az önce erkek kardeşime gelen <laughs> kargoyu aldık. Oğlum açmak için ağlıyor. Al sen aç bakalım. Hadi göster içinde neler varmış. Erkek kardeşim şu an Osmaniye'de olduğu için annemlerin evine geldi kargoda. Annemler de Osmaniye'de, mecburen ben almak zorunda kaldım. Hemen bakalım içinde ne varmış. Bir adet 7 gün blue içecek varmış. O yaban mersini ve portakal aromalı gazoz diyor. Muhtemelen çok fazla sallanmıştır diye düşünüyorum. Pamuklu yıkanabilir yüz maskesi. 15 kez yıkanıp kullanılabiliyormuş. Aa, çok güzel.
Ama çok
Hemen denememiz lazım bunu da. Evet, bir adet indirim çeki gelmiş. Denebunu kutunun keyfini çıkartman dileğiyle kağıdı gelmiş. Ve Rexona'nın bir erkek deodorantı gelmiş.
Annem bunlar bir şey mi oldu?
Başka ne var? Evet, bu maskenin kağıdı.
Bastı.
Evet anneciğim.
Annem bunlar bir şey mi oldu?
Bunları mecburen biz kullanacağız. Çünkü şöyle kutusunu da çekeyim. Kutusu çok tatlı. Bugün biz Alex'i de gezdiriyoruz. Evet, Alex'i diğer videolardan tanıyanlar biliyor. Evet, biz şimdi hemen Alex'i gezdirmeye devam edelim. Çünkü sıkıldı burada. Evet, bu ayki kutu bu şekildeymiş. Bana zaten çıkmadı. Gönderen herkese teşekkür ediyoruz. Kullananlar da bunları beğenecektir diye düşünüyorum. Şu 7 gün gazozu acayip merak ediyorum.
Annem
Hemen içmem lazım. <laughs> Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Neden?